Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün size ördüğünüz çantaların daha muntazam, daha güzel, daha şık görünmesi için bitirirken ve çanta ağzında uygulayabileceğiniz tekniklerden bahsedeceğim. Ördüğünüz örgü ne kadar güzel olursa olsun, model ne kadar güzel olursa olsun, siz ne kadar güzel örerseniz örün, bitirişleriniz güzel değilse, yani çanta ağzına şık görünecek herhangi bir uygulamanız yoksa, onu daha güzel gösterecek herhangi bir değişik atraksiyonunuz yoksa, emeğiniz boşa gidecektir. O yüzden çantalarınızı daha güzel gösterecek, daha güzel bitirecek bir iki teknik göstermek istiyorum size. Şimdi öncelikle birlikte bir parça örelim. Farz edelim ki bu bir çanta. Küçük bir parça öreceğim. Sırf kenarını o uygulamaları göstermek için şöyle küçük bir parça başlayacağım. Şimdi öncelikle birkaç sıra sık iğne gideyim. Örnekteki çanta polyester makrome. Ben size rafya iple gösteriyorum. Her iple uygulayabileceğiniz bir teknik. İp fark etmez. Neyle ördüğünüz, çantayı neyle yaptığınız fark etmez. Bu sıradan bir yerli rafya ipimiz. Tığım 3,5 milimetre.
Sırf o tekniği göstermek için küçük bir parça örüyorum sadece. Siz çantalarınızın kenarına uygulayacaksınız bu tekniği. Soran arkadaş çok oldu. Ben de bir videoyla size göstermek istiyorum. Bir sıra daha gidelim. Daha önce de birkaç kez hatırlattım. Tekrar hatırlatayım. İlmeğinizin ayarı, diğer anlamda elinizin ayarı, teknik anlamda ip tansiyon ayarı, örgünüzün muntazam olması için çok önemli. Onu iyi ayarlamanız gerekiyor. Yani bir uzun bir kısa alırsanız örgünüz muntazam durmaz. Diyelim ki bu bizim çantamızın bitişi. Yani şöyle bir çanta ördük. Bu ağız kısmı. Şimdi ben çantalarımın ağzına özellikle sert durması gereken, içinde keçe, astar, kanvas kullandığım çantalarımda, özellikle portföy gibi çantalarda şu ağız kısmına eğer ipim sert değilse özellikle şu kısmına plastik kanvas şerit veya keçe şerit kullanıyorum. Şuraya örerken. Şimdi size onu da göstereceğim. Şimdi keçemiz bu. İnce bir şerit gördüğünüz gibi. Bunu şu şekilde tuttum.
Bunu sararak, ağız kısmına sararak örgü yapacağım. Şöyle, şöyle düşünün. İnce bir şerit. Bu 1 santim kadar anca var. Şöyle saracağım. Burası hem daha şık duracak, hem daha sert duracak. Burayı ipinizin kalınlığına göre siz nasıl yapacağınızı ayarlayabilirsiniz. İster iki kez batın, ister bir kez batın. Önemli olan altta kullandığınız malzemeyi örtmek. Yani ben bunu bir kez yapsam da örtebilirim. Çünkü rafya ip biliyorsunuz şerit şeklinde olduğu için burayı kapatır. Bu mesela bana fazla oldu. Ben tek tek bunu yapabilirim. Ya da ipimi açarak da yapabilirim. Şu şekilde. Mesela şunu şöyle açtım. Şu şekilde açarak tek tek şu şekilde sarabilirim. Şu şekilde sarabilirim. Siz de aynı şekilde ipinizin cinsine göre ince bir makrome ise tabii ki iki kez batmanız lazım oraya. Kağıt ip ise aynı şekilde iki kez batmanız gerekebilir. Ama rafya ipte şerit halinde olduğu için bir kez batmanız yetecektir. Gördüğünüz gibi orası şerit şeklinde.
Başta biraz zorlanabilirsiniz ama bir iki denemeden sonra eliniz de alışacak. Pratikte kazanmış olacaksınız. Zorlanmadan yapacaksınız. İsterseniz oraya şerit halinde kesilmiş kanvas da kullanabilirsiniz. Bazen ben kanvas kullanabiliyorum. Ama keçeniz kesinlikle 3 milimetre olmalı ki orası sert dursun. Şimdi üst sırayı tamamladım. Şu gördüğümüz şu kısım. Şimdi kenar kısmını yapalım. Yani şu ağız kısmını yapalım. Geri dönüyorum. Ters sık iğne. Yaptığım işlem aslında ters sık iğne. Şöyle ilmeğimi hafifçe gevşettim. Şimdi geriye doğru battım. İlmeğimi içinden geçirdim. Aynı yere bir daha batıyorum. Onu da o zincirin içinden geçiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar geriye dönüyorum. İlmeğimi batırıp ipi arkadan öne alıyorum. Ve tekrar ikisinin içinden geçiriyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bu sefer başına almadan zincirin içinden geçiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Arkadan öne çıkarıyorum. Başına alıp ikisinin içinden geçiriyorum. Tekrar aynı yere batıp kaydırıyorum. Bir tane zincir çektim. İşlem çok kolay ve basit. Nohut şeklinde bir görüntü. Bunu başka yerde göremezsiniz. Başka yerde yok.
Bir iki izlemeden sonra çok kolay yapabileceğiniz bir işlem. Gördüğünüz gibi bir geriye batacağız. Bir tane atlayın. Çünkü sık olursa hoş durmayabilir. En sonuncusunu yapıyorum. Ağır bir şekilde çektim. Tekrar aynı yere battım ve kaydırdım. Evet, görüntümüz bu. Bu şekilde yaparsanız çantanız muhteşem duracaktır. Şimdi şu işlemi göstereceğim. Şu işlemi. Normal zincir kaydırma işlemi ama zikzak şeklinde yapacağım onu. Bunun için öncelikle siz ipi koparıp tekrar alabilirsiniz ama ben koparma işlemini sevmediğim için ilmeğimi arkadan çıkarıyorum. Şöyle ipiniz arkada olacak, ilmeğiniz önde. İp arkada gördüğünüz gibi. Şimdi çapraz ilerleyeceğim. Şu şekilde ilmeğimi çıkardım. İçinden kaydırdım. Biraz gevşetiyorum. Çaprazına batıyorum bakın. Bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya batacağım. Şuraya battım. Çıkardım. Biraz gevşettim. Şimdi çapraz. Bir alt sırayı kullanıyorum. Bir üst sırayı kullanıyorum. Biraz gevşettim. Çaprazına batıyorum. Yani bir üst sıraya batıyorum. Çıkardım ilmeğimi, içinden geçirdim. Şimdi alt sıraya, çaprazına batıyorum. İlmeğimi geçirdim. Şimdi diğer tarafa. Çok basit bir işlem. Bir aşağı, bir yukarı. Bu işlemi de başka bir yerde göremezsiniz. Benim kendi geliştirdiğim bir teknik. Birleştirme, parça birleştirme işlemlerinde de kullanıyorum. Onu da ileride parçalı çanta yaptığımda uygulamalı olarak onu da göstereceğim size. Artık YouTube'da daha çok birlikte olacağız. YouTube'a ağırlık vermeye, size daha çok yardımcı olmaya çalışacağım.
Bildiğim teknikleri sizinle de paylaşmaya çalışacağım. Beğenmeyi, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Yeniliklerden haberdar olmak için. Yeni şeyleri birlikte keşfedelim. Evet, örgünüz muhteşem olabilir. Çok güzel örebilirsiniz. Ama bitirişleriniz güzel değilse, atraksiyonunuz yoksa hepsi çöpe gider. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu bence. Siz de deneyin ilk fırsatta, pişman olmayacaksınız.